İfade edelim. Geçelim Galatasaray'a. Son dönemde Galatasaray'da Milot Rashica gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Galatasaray şu aşamada kiralık olan futbolcunun bonservisi için Norwich'le masaya oturmayı planlıyor. Evet, Evren Göz, Rashica forma giydiği maçlarda gösterdiği performansla Galatasaray hücumunu başka bir şekle evirdi ve yönetim de herhalde bunu göz önünde bulunduruyor ki şimdiden oyuncunun bonservisi için Norwich'le pazarlıklara başladı.
Hı hı. Yani hem saha içi performansı hem de saha dışındaki uyumunu da ekleyebiliriz buna. Çok uyumlu bir oyuncu. Yedek kaldığında da bunu çok sorun etmeyen, Florya'da çalışmalarına her geçen hafta daha da tempo katarak ilk 11'e adeta bağıra bağıra gelen ve Galatasaray'ın Patrick Van Aanholt hamlesini etkileyen, yabancı yerli dengesini sağ açıkta bir yabancı kullanarak sol bekte bir yerliye dönüştüren Galatasaray'ın oyununun değişmesinde önemli etkenlerden bir tanesi. Özellikle sağ ayak, sol ayak kullanımı, uzun pas becerisi, kısa pas becerisi, şut deneme özelliği, dikine topu taşıması, paylaşımcı bir oyuncu olması bence çok değerli özellikleri var.
Dikine driplingle gitmesi.
Birçok özellikten ortalama ve bazılarında üzerinde olduğunu görüyoruz. Eksikleri yok mu? Tabii ki. Karar mekanizmasında bazen sorun yaşıyor. Örneğin 3 kişi gidiyorken sağdaki oyuncuya vermesi gerekiyorken 3-4 saniye beklediğinde kendini bir kaosun içinde bulabiliyor. Bu da top kaybına yol açıyor. Zaten bunu da mükemmel yaptığında bambaşka bir seviyeye gelir. Eksikleri de var ama artı özellikleri eksilere göre çok fazla. Dolayısıyla dolu dolu bir kanat oyuncusundan bahsediyoruz. Benim en çok önemsediğim özelliklerinden
Bu saydığın özellikleri 6 milyon euro bandında kapsayan bir oyuncuyla kapatmak bence güzel bir iş.
kesinlikle çok önemli bir transfer.
Eğer o rakama biterse.
Tabii yani 6 milyon bandında alırsa Galatasaray bunda iyi bir taksitlendirme yaparsa örneğin harika bir transfer olur. Benim en çok önemsediğim özelliklerinden bir tanesi Rashica'nın sağ önde de sol önde de benzer güçte oynayabilmesi. Şimdi Yunus'u düşünelim. Sağ önde ezberi vardır. Sol önde Yunus'u çok görmeyiz. Adana Demirspor'da bazen forvet arkasında oynamıştır. Kerem'i düşünelim. Sol önde iyidir. Sağ önde fena değil ama asıl yeri sol öndür. Rashica'nın bu %50'ye 50 gibi, yüzde belki 55'e 45 gibidir orantısı. İki kanatta da oynayabilmesi oyun içinde hocalara şu özgürlüğü verir. Gerek milli takımda gerek kulüp takımlarında. Sağa koydunuz, sol bek Rashica ile iyi mücadele etti. Sol önde de oyuncunuz iyi oynuyor örneğin Kerem. Yer değiştirebilirsiniz. Bu bile Okan Hoca'nın saha içinde bir özgürlük alanı açmasına yol açar. Rashica bu anlamda gerek saha içi kullanımı gerek saha dışındaki arkadaşlarıyla da uyumu açısından alırsa Galatasaray kesinlikle zarar etmeyeceği bir oyuncu. Eğer ki Allah korusun hiçbir oyuncumuz için dilemeyiz, sakatlık olmazsa.
Stoper konusunda Galatasaray'ın bazı temasları olacağını düşünüyorum. Ara transfere girelim istersen. Hani biraz da evet, yani Nelsson burada bence tam da o noktaya değinecektim.
Tabii ki tabii ki. Oradan Nelson'a bağlayacağım zaten. İyi oldu.
Çok önemli çünkü Sevilla'nın ciddi bir ilgisi var. Dünya Kupası'nı bekliyor herkes Nelsson'la ilgili. Bu net. Oynayacak mı? Oynarsa ne kadar oynayacak? Danimarka nereye kadar gidebilecek? Eğer ki gruptan çıkarsa Danimarka'nın ben yolunun uzun olabileceğini düşünüyorum.
O 25 milyon euroluk serbest kalma bedelini birçok takım verir.
O zaman evet, o zaman işte o da Sevilla rakipler de açabilir kendisi.
Rahatlıkla öder. Tabii.
Ama olmazsa Sevilla yine en ciddi adaylardan bir tanesi. Galatasaray'ın Nelsson kararı bence gerek bu sezona direkt olarak etki edecek, gerekse Haziran ayındaki transfer politikasına yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü ciddi bir gelir elde edebilir ama Nelsson'u kaybetmek sportif açıdan da önemli bir karar. Yerini nasıl dolduracaksınız? Burada Güney Amerika'dan çeşitli iddialar var. Yani Nelsson'un transferi durumunda Galatasaray'ın Ocak ayında Güney Amerika'dan takviye alabileceği konuşuluyor. Ross'un durumu ve Patrick Van Aanholt'un iki oyuncuyla devam etme ihtimali Galatasaray'ın çok düşük. Patrick Van Aanholt'la zaten yollar ayrılacak muhtemelen ama Ross ya kiralanır ya dondurma işlemi olabilir bonservisini, lisansını, çünkü sakatlığı ciddi.
Ross da kiralanır herhalde. Ha, o da olabilir. Sakatlığı nedeniyle.
Ve Gomis Seferovic konusu. Galatasaray'ın ben Gomis'i tutacağını, Seferovic'le yolları ayırıp oraya bir yerli santrafor takviyesiyle biraz daha sol beke yerli alırsa, ki Guilherme'nin adı geçiyor mesela Konyaspor'da, yabancı olursa bence Guilherme çok iyi bir transfer olur. Çok beğendiğim bir.
O zaman Galatasaray taraftarının rengi belli oldu. İsviçre'yi tutacak ki Seferovic goller atsın, bir oradan gitsin, para kazanalım.
Hı. Değil mi? Gitsin.
Bir de Danimarka'yı tutacak Dünya Kupası'nda.
Yani Danimarka konusunda emin değilim.
Bir 25 milyonu görelim, rahatlayalım. Bitti şu
İşte orada tercih, yani şimdi Nelsson'u 25'e gönderseniz bile hangi oyuncuyla, bir ara da yok çünkü. Hani devre arası da yok.
Sen 25'e yolla da biz buluruz rahat. <laughs>
Yani o yüzden bence orada Seferovic ve yerli takviyesi artı hocanın istediği merkez orta sahada bir rekabet yaratmak istiyor hoca. Çünkü Nelsson, özür dilerim, Oliveira ve Torreira ikilisi çok baskın. Ama Mitso henüz o ritme giremedi, zorlayamadı onları. Berkan da zorlayamıyor. Arada çok büyük bir kalite farkı var. Oraya iki oyuncunun arasına zorlayacak, rekabet yaratacak bir merkez orta saha hocanın isteği var. Özetle sol bek, merkez orta saha, santrafor ve Nelsson'un durumu bence Galatasaray için belirleyici olacak.
Bu kadar Nelsson'dan konuşmuşken bir röportajına da gidelim istiyorum. Danimarkalı savunmacısı Galatasaray'ın Victor Nelsson kulüp televizyonunda açıklamalarda bulundu. 24 yaşındaki futbolcu elde edecekleri başarılarla Galatasaray taraftarını da sevindirmek istediklerini söyledi. Ekranlara getirdik. Kulüp televizyonda konuştu. Danimarkalı stoper geçtik. Şimdi Beşiktaş'a aktüel futbolda süremizi etkin kullanmak istiyorum. Beşiktaş'ta da teknik direktör Şenol Güneş lige verilen